Herkese merhaba. Hızlı farmakoloji serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kardiyovasküler sistemden kalp yetmezliği ilaçlarına bakacağız. Öncelikle kalp yetmezliğinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Onu öğreneceğiz. Sonra kalp yetmezliğinin tedavisinde kullanılan ilaçlara bakacağız. Ki bu ilaçların birçoğunu önceki derslerde gördük zaten. Bu yüzden buraları hızlı geçeceğiz. Sadece pozitif inotroplara daha çok odaklanacağız bu videoda. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle kalp yetmezliği nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Kalbin vücudun ihtiyacını sağlayacak kadar kanı pompalayamama durumu. Bu kalp yetmezliği, kalbin yetersizliği anlamına geliyor yani. Eğer kalbin içinde kan kalıyorsa ve bunu pompalayamıyorsa bu kalbin iyi çalışmadığını, yani yetersiz, yetmez olduğunu gösteriyor. Bunun birçok farklı nedeni var. Miyokard hipertrofisinden kaynaklanıyor olabilir. Yani mesela yüksek tansiyon nedeniyle kalp kası hipertrofiye uğradıysa, büyüdüyse bu iletim yetmezliği veya fiziksel bir bozukluk nedeniyle kalbin iyi çalışmamasına ve bu şekilde yetmezliğe neden olabiliyor. Veya bir kalp krizi sonrası oluşan bir fibrozis nedeniyle oraların kasılamamasına ve dolayısıyla kalbin yetmezliğine neden olabilir. Birçok farklı nedeni var. Kalp yetmezliğinde göreceğimiz şeyler ise egzersiz toleransının düşmesi. Çünkü egzersiz yaptıkça kalp daha fazla atması, daha fazla çalışması gerekiyor. Buna tolerans düşer kalp yetmediği için. Nefes darlığı olabilir. Eğer akciğere de fazla kan gitmezse nefesimiz daralabilir. Taşikardi olabilir. Çünkü yeterli kan gitmeyince organlara vücut bunu düzeltmek için, kompanse etmek için kalbi daha fazla çalıştırmaya çalışıyor ve o yüzden taşikardi yapıyor. Ki bu kısır bir döngüye yol açacak, birazdan göreceğiz. Kalp büyümesi olur. Çünkü içerisinde kan kaldığı için gitgide kalbin büyümesi söz konusu olur. Yorgunluk olur. Kanımız az olduğu için, hani kansızlıkta olduğu yorgunluk gibi kalp yetmezliğinde de yorgunluk olabilir. Periferik, yani bütün vücutta olan veya akciğer ödemi de olabilir. Bunun nedeni de kanın orada göllenmesi. Kalp kanı atamadığı için bir süre sonra kendisine de kan alamaz. Kan belli yerlerde, akciğerde ve periferik dokularda göllenir. Bunun için de ödem oluşur. Bunun mantığı da şu şekilde. Şimdi bir önceki derste bahsetmiştik sağ kalp ve sol kalp diye. Şöyle düşünün, sol kalp yetmezliği varsa sol taraftaki kan çok atılamayacağı için içerisinde kan birikecek. Kan biriktiği için bu bir süre sonra akciğere vuracak. Çünkü akciğerdeki kan o birikmiş tarafa fazla dökülemeyeceği için akciğerlerde kan birikecek. Buraya koymadım ama size bir önceki derste gösterdiğim bir fotoğraf vardı. Muhtemelen şu sol tarafa şimdi koymuşumdur videoyu düzenlerken. Orada göreceksiniz, sol taraftaki ventrikülle sol tarafta yetmezlik varsa bu yukarıya vurur. Akciğere vurur. Akciğerde de göllenme başlar. Akciğerde kan biriktiği zaman o kanın içindeki su dışarıya doğru sızmalara başlar. Çünkü difüzyon kanuna göre çok olan yerden az olan yere göç olur. Kanda da bu şekilde kanın içindeki su çok olduğu için dışarıya doğru göllenme olacak. Dışarıya doğru geçiş olacak. Bu yüzden ödem oluyor. Bu bir süre sonra sağ kalbe de yansıyacak. Çünkü bu sefer akciğere çok kan olduğu için sağ taraftaki sağ ventrikül kanı atamayacak. Bu sefer sağ tarafta kan göllenmeye başlayacak. Sağ kalp yetmezliği olacak. Sağ kalp yetmezliği olduğu zaman da bu sefer yine geriye doğru takip ederseniz vücudun periferik kısmı, kalan kısmında göllenme başlayacak bir süre sonra. Çünkü içeriye çok fazla kan gelemeyecek. Bu sefer de periferik ödem başlamış olacak. Periferik ve akciğer ödemi de bu şekilde oluyor. Hastalarda bizim sağ kalp ve sol kalp yetmezliğinin ayrımını yapmamız önemli. İşte bunu akciğer semptomlarından veya periferik semptomlardan yapabilirsiniz. Eğer periferik ödem varsa bu sağ kalp yetmezliğini gösterebilir. Akciğer ödemi daha çok sol kalp yetmezliğini gösteriyor. Sol kalp yetmezliğinin en sık nedeni hipertansiyon, koroner arter hastalığı veya iskemi.
Bu da şundan kaynaklanıyor. Hipertansiyonda çok fazla periferik basıncı olacağı için sol kalp bu basıncı yenmek için daha fazla çalışmaya ihtiyaç duyuyor. Kalp büyümeye başlıyor, hipertrofiye uğruyor ve bu da yetmezlikle yol açıyor. Koroner arter hastalığı ve iskemi, bunlar da kalbin dokusunu, kalp kasını öldüreceği için yetmezlik yapabiliyor. Sağ kalp yetmezliğinin ise en sık nedeni sol kalp yetmezliği. Demin bahsettiğim sistemi hatırlayın. Ve pulmoner hipertansiyon. Tamamen çoğunlukla sol kalp yetmezliğinden kaynaklanan bir şey bu sağ kalp yetmezliği. Burada bir kısır döngü var demiştik. Ondan bahsedeyim şimdi size. Kalp yetmezliği oldu. Kalp yetmezliği olduğu zaman dolum basıncı artıyor. Çünkü kalbin içerisinde kan kaldığı için içeriye dolum yapabilmek için daha fazla basınç gerekiyor. Çünkü içeride hali hazırda bir kan basıncı var. Bunu yenmesi gerekiyor vücudun. Bu da kalbin duvarlarındaki stresi artırıyor. Kalbin duvarlarına daha çok basınç oluyor. Daha çok basınç olduğu için hipertrofiye uğruyor ve daha fazla oksijen ihtiyacı oluyor. Daha fazla oksijen ihtiyacı var ama yetmiyor. Kendine de yetmemeye başlıyor bir süre sonra ve iskemiye gidiyor. İskemiye gittiği için bu sefer kalp yetmezliği çok çok daha fazla artıyor. Bu kısır döngüyü bizim bozmamız gerekiyor. Böyle bir kısır döngü var. Bir kısır döngü daha var kalp yetmezliğinde. Bunu da bizim kırmamız gerekiyor. Zaten ilaçlara geçtiğimizde bunu anlayacaksınız. Kalp yetmezliği olduğu zaman vücuda çok fazla kan verilemez. Kan verilemediği için vücut bunu şöyle algılar. Kansızlık var. Bizim bu kanı arttırmamız gerekiyor. O yüzden kalbi daha çok çalıştıralım. Ne oluyor? Renin, angiotensin, aldosteron sistemi aktif hale giriyor kansızlık olduğu zaman. Angiotensin ve aldosteron ne yapıyor? Suyu tutuyor ve damarları büzüştürüyor. İyice tansiyonu arttırıyor. Tansiyon arttığı için kalp zaten yetmediği için zaten çok düşük bir basınçla çalışıyor. Biz bir de üstüne üstlük angiotensinle beraber damarları büzüştürdüğümüz, daralttığımız için yenmesi gereken basıncı da artıyoruz. Kalp yetmezliği gitgide daha fazla artıyor. Böyle bir kısır döngü de var. Kalp yetmedikçe renin angiotensin daha fazla salgılanıyor. Daha fazla salgılandıkça daha çok yetmiyor. Bu nedenle bizim bunu kırmamız gerekiyor. O yüzden tedavide de tam bu amaca özel şeyler kullanacağız. Bizim tedavideki asıl amacımız kalbi yetirmek değil. Normalde böyle düşünebilirsiniz ama bizim asıl amacımız kalbin yeniden yapılanmasını önlemek. Bu yeniden yapılanma ne demek ondan bahsedeyim. Şimdi renin angiotensin aldosteron sistemi aktif oluyor demiştik. Bu angiotensin kalbin yeniden yapılanmasından sorumlu bir protein. Bu hipertrofi yapıyor kalpte. Kalbin daha güçlü çalışmasını sağlamak amacıyla normalde. Ancak bu kalbin daha bozuk bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Çünkü düzgün bir hipertrofiye uğramıyor ve yetmezliği çok çok daha arttırıyor. Bu da kısır döngülerin üçüncüsü. Yani biz burada kalbin hipertrofisini, kalbin genişlemesini, büyümesini engellemek istiyoruz. Çünkü bu olduğu zaman çoğunlukla geri dönüşsüz oluyor ve kalbin yetmezliğini çok çok daha arttırıyor. Bizim yani asıl amacımız bu kısır döngüyü kırmak. Bunun için kullandığımız birçok ilaç var. Diüretikler, bunlardan bahsetmiştim. Önümüzdeki konuda, böbrekleri işleyeceğimiz konuda çok daha ayrıntılı bahsedeceğim.
Ödem için kullanılıyor diüretikler. Kısaca şunu bilmeniz yeterli. Diüretikler vücuttan su ve sodyum atar. Su ve sodyumu attığı için ödemi de tedavi etmek için kullanıyoruz diüretiklerde. Damar genişleticileri kullanabiliriz. ADE inhibitörleri var. Bunları kesinlikle kullanmamız gerekiyor. İlk sıra tercih zaten. Angiotensin, aldosteron sistemini bizim kırmamız gerekiyor. O yüzden ya ADE inhibitörü ya da angiotensin reseptör inhibitörleri, bunları kullanmamız gerekiyor. İlk sıra tercih ilaçlar bunlar. Bu hem kısır döngüyü kırıyor, damarları genişlettiği için kalbin yükünü azaltıyor. Hem de angiotensin 2'nin yaptığı hipertrofiyi engelliyor. Bu yüzden en önemli ilaçlardan birisi bunlar. Spironolakton ve eplerenon, bunlar da diüretiklerimizden birisi. Bunları özellikle yazdım çünkü bunlar kalp yetmezliğinde ölümleri azaltan nadir ilaçlardan birisi. Potasyum tutucu diüretik olarak geçiyor bunlar. Ayrıntılı bahsedeceğiz bu ilaçlardan. Bu ilaçlar kalp yetmezliğinde ölümleri azalttığı için, hayatta kalmayı arttırdığı için önemli. Aynı şekilde beta blokörler de kullanılıyor. Bunlar da hayatta kalmayı arttırıyor. Hayatta kalmayı arttıran beta blokörler 4 tane. Hepsini kullanmıyoruz. Sadece bunları kullanıyoruz. Karvedilol, metoprolol, bisoprolol ve nebivolol. Bunları kalp yetmezliğinin tedavisinde kullanıyoruz. Bakın normalde şöyle bir mantık var. Beta blokör ne yapar? Kalbin atımını, hızını ve iletimini yavaşlatır değil mi? Beta 1 üzerinden. Baktığın zaman kalp zaten yetmiyor. Bir de beta blokörlerle iyice yavaşlatırsa kalp hiç hiç yetmeyecek gibi düşünmemiz lazım mantık kurduğumuzda. Ama burada o çalışmıyor. Tam olarak hala nasıl yaptığını bilmediğimiz bir şekilde beta blokörler kalp yetmezliği olan kişilerde hayatta kalmayı arttırıyor. Bu yüzden kullandığımız ilaçlar bunlar. Mesela nebivolol için söylenen bir şey var. Nitrik oksit salımını arttırıyor nebivolol. Bu şekilde damar genişletici bir yolla belki tedavi ediyor diye düşünebiliriz ama etmeyenler de var. Nitrik oksit salgılamayanlar da var. Kaldı ki sadece nitrik oksit verdiğimiz zaman da hayatta kalma artmıyor. Bu yüzden tam olarak beta blokörlerin nasıl bir şekilde hayatta kalmayı arttırdığı bilinmiyor ama kullanılan ilaçlar bunlar. Eskiden bundan 20-30 sene önce beta blokörler kalp yetmezliğinde kontrendike olarak biliniyordu. Demin anlattığım mantığa göre. Ama şu anda kullandığımız önemli ilaçlardan birisi beta blokörler. Bir tek akut kalp yetmezliğinde kullanmıyoruz beta blokörleri. Çünkü bunlar da çok hızlı tedavi verilmesi gerekiyor. Beta blokörler uzun vadeli bir tedavi için hızlı tedavi vermemiz gerektiği için beta blokörü kullandığımız zaman kalp gerçekten bu sefer hiç yetmeyecek. Akut olarak bizim bir tedavi vermemiz gerekiyor. O yüzden akut kalp yetmezliği varsa beta blokörler kontrendike. Bunları da kullanamıyoruz yani. Bunu unutmayın. Uzun vadede hayatta kalmayı arttırıyor. Akut bir kalp yetmezliği varsa kontrendike vermemiz gerekiyor. İlaçlarımız, genel olarak kullandığımız ilaçlar bu şekilde. Bir de bugün yeni öğreneceğimiz pozitif inotropik ilaçlar var. Bunlar sadece semptomatik tedavi için kullanıyoruz. Yine önemli güzel ilaçlar ama kalbin yeniden yapılanmasını önlemek için kullanılan ilaçlar değil. Sadece miyokardın kasılmasını arttıran, çoğunlukla kalsiyum üzerinden kasılmayı arttıran ilaçlar. Digoksin var, milrinon var, dobutamin, dopamin, nesiritid. Zaten şu milrinon, dobutamin ve dopamini önceki derslerden bahsetmiştik. Yeni öğreneceklerimiz digoksin ve nesiritid. Şuradan şeye bir bakalım beraber. Bakamıyoruz. Şöyle göstereyim.
Bakın bu bahsettiğim kısır döngü. Şimdi miyokard bir hasarlanmaya maruz kaldı. Sol ventriküllerde kalbin sol kısmında bir düşüş oldu, yetmezlik oldu. Ne oluyor? Kardiyak output yani kardiyak çıkış, kanın kalpten diğer organlara götürülmesi azalıyor. Buna işte biz kalp yetmezliği diyoruz. Bu kalp yetmezliği olduğu zaman kalbin içinde kan göllendiği ve dışarıya atılamadığı zaman ne oluyor? İşte kan eksikliği olduğunu düşünerek vücut bunu telafi etmeye çalışıyor. Sempatik sinir sistemini arttırıyor. Kalp daha hızlı çalışmaya çalışıyor ve renin-angiotensin aldosteron sistemini arttırıyor. Şimdi renin-angiotensin aldosteron arttığı zaman su ve tuz tutulması oluyor ki bu ödem yapıyor. Aynı zamanda damarlar da büzüşüyor. Hem sempatik sinirden hem renin-angiotensin aldosterondan dolayı. Bu da periferal rezistansı yani direnci arttırıyor. Bu direnç arttığı zaman ne oluyor? Arka yük iyice artmış oluyor. Yani bizim periferik basıncımız arttığı için kalbin gönderebileceği kan iyice azalıyor. Bu sefer iyice kalp yetmezliği oluyor. Gördüğünüz gibi bu kısır döngüyü kırmak için bizim kullandığımız ilaçlar var. İşte pozitif inotropik ilaçlar, birazdan göreceğiz bunları. Kalbin atım gücünü arttırdığı için bu döngüyü buradan kırabiliyoruz. Beta blokörlerle sempatik sinir aktivasyonunu kırabiliyoruz. Renin-angiotensin aldosteron inhibitörleriyle bu döngüyü buradan kırıyoruz. Ödemeyi diüretiklerle kırabiliyoruz. Periferik direncin artmasını da vazodilatörler yine ADE inhibitörleriyle kırabiliyoruz. Yani bizim bugün anlatacağımız her şeyin özeti aslında burada. Bunu iyice kafanıza oturtursanız, bu kısır döngüyü kıracağımız yerleri bilirseniz bu konuyu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz.